Öncelikle hepiniz videoma hoş geldiniz. İlk olarak DEM Partililerin yaptıklarını dinleyeceksiniz, sonrasında ise benim yorumum ne onu dinleyeceksiniz. Bakalım siz de benim gibi mi düşünüyorsunuz? Hadi başlayalım. Diyarbakır'da DEM skandalı. Meclis toplantısında Türk bayrağını kaldırdılar. Mardin'de DEM Partili Büyükşehir Belediyesi'nin meclis toplantısında okunmayan İstiklal Marşı'nın ardından bir skandal da Diyarbakır'da yaşandı. DEM Parti Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Serra Bucak'ın başkanlık ettiği meclis toplantısında salon içerisinde yer alan Türk bayrağı kaldırıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, olaya ilişkin mülkiye müfettişlerinin görevlendirildiğini bildirdi. Mardin Cumhuriyet Başsavcılığı da soruşturma başlattı. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın Ahmet Türk'ün yaptığı Mardin'de, AK Parti grubunun gündeme İstiklal Marşı ve saygı duruşu eklenme talebi DEM Parti tarafından reddedildikten sonra çıkan tartışmada, AK Partili meclis üyelerinin telefonları zorla ellerinden alınmaya çalışılmıştı. Yaşanan tartışma sonrasında AK Partili meclis üyeleri İstiklal Marşı'nı okurken DEM Partili meclis üyelerinin oturdukları yerden kalkmamıştı. DEM belediyelerinde üst üste yaşayan skandallara bir yenisi daha eklendi. Kayyum döneminde salona bırakılan Türk bayrak kaldırıldı. DEM Parti Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Serra Bucak'ın başkanlık ettiği meclis toplantısının yapıldığı salonda Türk bayrağı kayyumlar döneminde salona bırakıldı. Ancak DEM Parti'nin belediyeyi kazanmasının ardından önceki gün Belediye Başkanı Bucak'ın katıldığı ilk belediye meclis toplantısında, salona kayyum tarafından bırakılan Türk bayrağı kaldırıldı. Kaldırılan heykelin açılışını yaptılar. Öte yandan, DEM Partili Diyarbakır Bağlar Belediyesi'nde yeni yönetimin ilk işi çatışmalarda öldürülen P K K'lı kadın teröristlerin anısına yapılan kadın heykeli açmak oldu. Açılışa P K K'lıların annelerinden oluşan ve Barış Anneleri ismini verdiği kadınlar katıldı. DEM Partililerin yaptıkları gerçekten akıl almaz ve bu yaptıklarına devlet yetkilileri tarafından nasıl tepki gelmez ona da şaşırıyorum. Gerçekten bazı belediyelere kayyum atanmalıdır. Yaptıklarını siz de görüyorsunuz. Türk devletinde yaşayan bir insan, Türk milletine bağlı olan bir insan asla bunları yapmaz, yapmamalı, acilen kayyum atanmalı ve belediyemize sahip çıkılmalıdır. Saygılar, kanala abone olmayı unutmayın.